Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Freya ile sıralıya tekrardan girdik. Biz gibi sıralı kasma yolunda ilerliyoruz şu anda. E, yanında burada Burak abi var, ekiple girdik.
Kaybedebiliriz ancak beraberliğimizi kimse bozamaz.
Bir de e, Burak abi bir arkadaşı, kuzeni var sanırım. Şu anda e, maça girdik. Bakalım inşallah alırız maçı. Şöyle Freya zaten sevdiğim bir şey olduğunu biliyorsunuzdur.
Sıkı dur ve yerini koru.
Sevdiğim bir kar şey kahraman şu anda kendisi. Hadi Zilong var. Zilong alırım ya. Biraz kasmam lazım sadece. Zilong keseceğimi düşünüyorum ben.
İleri marş!
Dur kanka şöyle biraz geri çıkalım da riske atmaya gerek yok.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Biraz geri çıkalım.
Saldır!
Adam oradan şey aldı.
Devrilen devirebilir ancak topraklarını kimse işgal edemez.
İnşallah alırım maçı ya dediğim gibi. Şöyle bakalım. Biraz canımı yükseltmem lazım. Şu anda. Şuradan şunu alıp canımı yükseltebilir miyim ya? Ya bu da geliyormuş.
Valhalla'daki atalarımın onuru için.
Ee, ama canım az. Birazdan base atmam lazım. Şimdi minyonları aldım, base atacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Sıkı dur ve yerini koru.
Şimdi şey de aldım.
Tamam. Katledildi. Düşman kaplumbağayı
Kaplumbağayı alması biraz düşman kötü oldu aslında.
Kalbin daima vatanın için çarpmalı. Atalarım bana ilham verin. Anlaşıldı.
Alır mıyım bunu ya? Bu yine agresif oynadı ama alacağım sanırım. Çok güzel kill aldım.
Katlettin.
Ha, bayağı güzel başladık şu anda. Şu kuleyi alır mıyız acaba? Almazsak bile dediğim gibi yani canımı biraz indirsek. Okey bizim şu anda.
Kaybedebiliriz ancak beraberliğimizi kimse bozamaz.
Biraz geri çıksın bizimki de. Ben şu an iyisi base atayım. Canımı bir fullleyeyim.
Geri götürmeme izin ver.
Ha, zaten seni kestim ya biliyorum, yine kestim. Güzel. Adam gelip gelip ölüyor. <laughs> Benim için okey.
Valhalla'daki atalarımın
Böyle devam edersek maçı da alacağız inşallah. Şu an iyi ilerliyoruz baya. Burada şöyle vurmaya devam edelim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Şimdi Alfa niye burada oynuyor anlamadım ama. Ee, garip şu kuleyi yıkalım en azından. Gelmişken.
Takımın bir kule yıktı.
Ha sen benim minyonlara baksana ya.
Daima vatanın için arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar ne yapıyor ya?
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Ya bizimki biraz çok garip oynuyor, anlamadım. Niye öyle bir şey, şekilde oynuyor.
Atalarım Bana ilham verin. Kana susamış.
Orada adamları şu alır mıyım onu?
Düşman katledildi. İki de iki.
Çok güzel oynadım bu arada ya. Şu maç biraz geri çıkmam lazım ha.
Düşman katledildi.
E, base atayım en iyisi.
Yaralı savaşçı, evine götürmeme izin ver.
Ben maça baya baya iyi başladım ben. Şöyle bir base atıp canımı fullersem baya iyi olacak şu anda. Şöyle şu Zilong alabilir miyiz aslında ya? Bir denesem mi?
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Orada eee biz de Burak abiyle girersek aslında Vale alabiliriz ya.
Düşman ikide iki attı. Atalarım, bana ilham verin.
Ama keser miyim? Çok güzel. Burak abiyle ikimiz de aldık onu. Tamam, biz minyonları ittirmeye devam edelim. Ya da Lord'a saldıralım ya.
Lord'a saldır.
Lord'a saldıralım, Lord'a. Yani şu an.
Sıkı dur ve yerini koru.
Şu an tam zamanı. Adamlar da gelmeden bence alırız ya şu anda. Bayağı var çünkü zaman. Aldık gibi ya. Yani.
Kılıç
Lord ama bize bayağı bir şey katkı sağlayacak şu anda. Güzel bir şekilde aldık. Güzel. Şuradan biz farmımızı alalım.
Yaralı savaşçı, seni evine götürmeme izin ver.
Şu kili aldım ben. Şuradan canımı da biraz yükselteyim. Link çekeden Franco çekemedi. Güzel. Ee, şuradan midden.
İleri marş!
Kanka seni ben keseceğim ya, biliyor musun?
Atalarım, bana ilham verin.
Ben seni keseyim şöyle. Güzel bir kill aldık orada. Ben minyonu orada ittireyim biraz. Sonra bizimkilere yardıma gitmem lazım.
Valhalla'daki atalarımın onuruyum.
Şunu da alalım da. Can falan gelsin abi. Güzel.
Kalbin daima vatanın için çarpmalı.
Fight mı var? Aynen şurada bir fight dönebilir. Franco'nun çekmesine gitmemiz lazım biraz.
Kaybedebiliriz. Ancak beraberliğimizi kimse bozamaz.
Tehlikeli o konuda. Güzel bir kill aldık. Şu kuleyi yıkarsak aslında güzel olabilir ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben yanlış yanlış atladım ya. Oraya biraz daha aslında şey atlasam. E, doğru atlasam daha iyi olurdu ama olsun, sağlık olsun. Hadi abi hızlı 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 hızlı. Çok güzel. Hadi şuradan şu kill'de bir dakika onu alırsam oradan çok on numara olacak.
Valhalla'daki atalarımın
Güzel bir kill aldık oradan. Zilong da ölüyor sanırım bitti. Bizimkine yardım edersek. Kaçmaya çalışıyor adam ya.
Sıkı dur ve yerini koru.
Bir dakika o nerede şu anda? Aynen şunu yakalarsak güzel olur aslında şu an. Sıkıştırıyor bizimki de çok güzel. Şöyle sıkıştıralım adamı.
Takımın bir kule
Güzel bir kill aldık. Şu an bitirmeye çok yakınız. Böyle devam edersek dediğim gibi şu an çok çok az kaldı. O kill de aldık abi. Çok iyiyiz be.
Atalarım bana ilham verin.
Alamadık mı ya? Ben aslında ki biraz erken de aldım ama olsun.
Dönüyor. Kaybedebiliriz ancak beraberliğimizi kimse bozamaz.
Onların gelsin bekliyorum da gelmediler ya. Ha burada. Kanka sen mi keseyim ben seni be.
Atalarım bana ilham verin.
Bir düşmanı katlettin.
Abi nasıl çektin kanka ya? Ne zıpladım ya. Zıpladım yöne doğru çekti adam gelip ya. Şaka gibi. Kötü olabilir şu anda.
Kaybedebiliriz ancak beraberliğimizi kimse bozamaz. Atalarım bana ilham verin.
O kaçtı mı ya?
Düşman katledildi.
Kaçamaz o. Hadi kaçamaz. Aldık onu aldık.
Valhalla'daki atalarımın
Güzel bir kill aldık oradan. Buradan e, şeyleri ittirmeye devam edelim. Minyonları ittirmeye. Bizimkiler zaten orada fight atıyor. Şu an hemen minyonları ittirmeye devam edeceğim.
ileri marş!
Şöyle Lord'u alsak aslında güzel olur. Evet, bizimki alır mı orada Lord'u?
Takımın bir kule yıktı.
Kuleyi de yıktık. Şu an iyiyiz bayağı. Çok agresif oynamayacağım.
Toplan.
Biraz daha bekleyeceğim. Zam e, sabırla oynayacağım. Zaten aldık ya. Oradan dediğim gibi çok bence hani satmamız lazım.
Sıkı dur ve
O da zor gibi gözüküyor. Nasıl satacağız?
atalarım
Oo, bu arada girdiğim gibi vurdular. Çok şey orada aslında dalmayabilirdim ya. Dört kişinin arasında dalmış gibi bir şey oldum orada. Görmedim çünkü bizimkiler de geleceğini zannettim de.
dönüyorum.
Saldır.
Derken zaten bitirdik mi?
Arkadaşın katledildi.
Vallahi bir adamlar oynuyor şu an. Zaman oynuyor ya. Vallahi ne uğraşırlar ya.
Kuzeyliler yenilebilir ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Güzel ki aldı bizimki. Bitirdik mi? Öldüm ama <laughs> ya güzel ki orada bitirmiş olduk. Vallahi güzel maçtı. Ee, sağlam oynadım ben de Freya ile bence. Burak falan da güzel oynadı. Şöyle bakalım istatistiklere de. Ee, şöyle göstereyim size zaten. yedi nokta altı performansı güzel. Bayağı iyi sağlam maçtı bence. Şöyle menüye dönelim. O zaman arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Güzel maç çıkardık. Ee, böyle video gelmeye devam edecek. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.